Sayın Divan, değerli il başkanım ve il yöneticilerim, ilçe başkanlarım, ilçe yöneticilerim, belediye başkanlarım, belde başkanlarım, belde yöneticilerim, belediye meclis üyeleri, İl Genel Meclisi'nin değerli üyeleri, değerli basın mensupları, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli yoldaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Melikgazi İlçe Kongresi'ndeki bu güzel, coşkulu ve dostluk içerisinde birbirini kucaklayan iki adayın yarışıyor olması önümüzdeki seçimler adına, yerel seçimler ve genel seçimler adına bizleri çok umutlandırıyor. Çünkü parti içerisindeki birlik ve kucaklaşma ve bu heyecanla birlikte umuyor ve diliyorum ki sizlerin de çalışmalara katkılarıyla önümüzdeki yerel seçimlerde bir rüzgar halini alıp Kayseri'de var olan belediyelerimizi daha da artırmayı ve yerelde iktidara gelmemizi sağlayacak. O yüzden burada birbirini kucaklayan ve coşkuyla bu göreve talip olan her iki adayımızı kutluyor. Melikgazi İlçe Kongremizin öncelikle Melikgazi ilçemize, Kayseri'mize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Her iki adaya da başarılar diliyorum. Kim kazanırsa kazansın, Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak, onu biliyorum. Bu arada bugüne kadar başarılı görevlerinden dolayı Melikgazi İlçe Başkanımıza ve yönetimine, gençlik kollarına, kadın kollarına da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, ellerine sağlık. Hele hele geçenlerde o kadar güzel bir eyleme imza attılar ki onlarla hepimiz gururlandık. Özellikle gençlik kolları on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü'nde elli yedinci alayın son yemeği olan kuru ekmek ve şekersiz üzüm hoşafını o günkü askerlerimizin var olan kıyafetlerine bürünerek güzel pankart ve flamalarla Sivas Caddesi'nde trafiğe yön vererek Melikgazi ilçemizin önünde harika bir eylem yaptılar. O gençleri alnından öpüyorum, hepsiyle gurur duyuyorum. Bu arada bu kongreler sırasında Kayseri'de bir ilki de yaşıyoruz. Daha önce bir hanımefendi ilçe başkanlığımızı üstlenmişti. Bu sefer iki aday birden var. Giderek hanımların yönetimlere başkan olarak arzulu ve istekli katılımları artıyor.
Dolayısıyla onlara da çok teşekkür ediyorum. Her iki hanım adayımıza da, biri Talas'ta, biri Develi'de. Ee, başka adayımız var mı Sayın Başkanım bildiğim kadarıyla? Ee, bu e, artış bizleri umutlandıran bir artış. Hanımefendilerin Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyasete katkı vermeleri, yönetimde iddia ortaya koymaları hepimizi emin olun, benim kadar eminim sizleri de gururlandıran ve umutlandıran bir tablo. O hanımları da cesaretlerinden dolayı yürekten kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu arada Sayın Divan Başkanımız Bülent Kuşoğlu Bey'e de Kayseri'ye gelerek bizleri onurlandırmalarından dolayı e, şükranlarımı arz ediyorum. Kendisi bizim, aslında bizim bir parçamız. Bir uçtan Kayseri, kendisi onu paylaşmadı sizlerle ama e, Pınarbaşı Derneği'ni Ankara'da ilk kuranlardan, ilk imzayı koyanlardan. Dolayısıyla hemşerimiz olarak da lütfen bundan sonra bizi yalnız bırakmasınlar. Benim tek milletvekili olarak Kayseri'yi temsil etmem söz konusu değil. Emin olun ki en az benimki kadar kendisi de Ankara'da temsil ediyor. Bunun bilinmesini istiyorum. Kendisine de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, e, Sayın Milletvekilimiz geneldeki siyasetimizle ilgili şeyler söylediler. Ben biraz yerele girmek istiyorum müsaade ederseniz. E, bu arada örgütlerimizin birlikteliği ve dayanışması beni onurlandırıyor, gururlandırıyor. Bildiğiniz gibi Kayseri'de devam eden iki bin on bir yılına dönük on iki Aralık iki bin on tarihinde Sayın Genel Başkanımızın Meclise Bütçe Kanunu tasarısı görüşülürken gündeme getirdiği Kayseri Yolsuzluk dosyasının açılmış olan duruşması davası iki, ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde üç Nisan günü yapıldı. Bütün örgütlerimiz temsilcileriyle dayanışma içerisinde Sayın Genel Başkanımızın arkasındaydı. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Evet, yerele gireceğiz dedik. Şimdi Kayseri'de bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı burada yürekten paylaşmak istiyorum. Yani bunu kusura bakmasınlar değerli basın mensupları. Sayın Atilla Kart da geldiğinde partimizde yapılan basın toplantısında açık yüreklilikle söyledi. Dedi ki ben burada bir takım şeyleri açıklayacağım ama sizler acaba bunu yayınlayabilecek misiniz? Ve basın mensupları arkadaşlarımız da gülerek buna karşılık verdiler. Aslında onlar da o gülüşleriyle ikrar ediyorlardı. Biz görevimizi yaparız ama yayınlarını bilemem.
Türkiye'de herhalde tek şehir bu anlamda Kayseri. yirmi sekiz tane yerel gazetesi, altı tane televizyon kanalı, bu arada uyduya yeni çıkmış test yayını yapan ayrı bir kanalı, üniversitenin kanalıyla medya zenginliği yaşayan bir şehirde maalesef tek seslilik var. Tek seslilik. Bu devam ettirilebilir bir durum değil. Partilerimiz soruyor, Sayın Vekilim neden hiç sesiniz çıkmıyor diyor. Ya el insaf diyorum ben de. Öğretmenler Günü kutlaması yayınlıyorum. on Kasım'da mesaj yayınlıyorum. Kayseri'deki iki yerel gazete haricinde tek kelime yazan yok. Teyit ediyorum, faksları ellerine ulaştı mı? Mail kendilerine gitti mi? Görüntü ellerine ulaştı mı? Televizyon kanallarında da yok. Mecbur kalır da çekerlerse törende sadece katıldığımı gösterir bir görüntü dışında tek bir kelime mesajımı yayınlayan yok. Emin olun, arkadaşlarımı tenzih ediyorum, kendilerinin hiçbir kusuru yok. Şurada yapılan konuşmalarda da benimle ilgili olan kısım sansür edilecek. Yayınlanmayacak. Melikgazi İlçe Kongresi yapıldı. Sayın Bülent Kuşoğlu Ankara'dan geldi. Divan Başkanlığı yaptı. Hükümet aleyhinde söylediğiniz hiçbir şeyde yer almayacak. Sanki o televizyon kanallarının sahipleri bu ülkede yaşamıyorlar, bu ülkenin ve bu şehrin gerçeklerinden haberdar değiller. Ya da tam tersi, onlar Alice Harikalar Diyarı'nda yaşıyorlar, onlar ayrı bir devletin vatandaşları. Çok garip bir tablo Kayseri'de yaşanıyor ve bunu üzüntüyle izliyoruz. Çünkü bu devam ettirilebilir bir tablo değil. O basın yayın kuruluşlarının sahipleri açısından da değil. Çünkü iktidarlar gelip geçici, bizler ise bu şehirde hepimiz hep birlikte kalıcıyız. Bizler onlarla eşiz, dostuz, arkadaşız, mesai arkadaşıyız. Birlikte çalışacaksak bugün Şevki olur, Bülent olur, yarın başkaları olur. Biz bir arada ve dayanışma içerisinde olmalıyız. Bunu bir kez daha kendilerine burada elde ettiğim bu fırsatta hatırlatmak istiyorum. Ve sizlerin de her gördüğünüzde bu arkadaşlarımıza bunu hatırlatmanızı istiyorum. Daha da kötüsü var. Bu şehirde bir gazeteci dövülüyor, bir belediye çalışanı tarafından buna sahip çıkan bir gazeteciler cemiyeti yok. O arkadaşlarım da basın emekçileri olarak yalnızlık içerisindeler, bunun da farkındayım. O yüzden sizlere değil benim lafım, yanlış anlamayın. Evet, Kayseri yolsuzluk dosyasından açmışken birkaç cümle daha söyleyeyim. Diyorlar ki ya Şevki Kulkuloğlu'nun garezi var. Benim ne garezim olabilir? Ben bu adamların hiçbirini tanımam. Evim ayrı, yolum sapa. Öyle derler değil mi Kayseri'de? Evim ayrı, yolum sapa. Benim bunlarla ne alıp veremediğim olabilir?
Benim bir tek gayem var. Ben bu şehirde doğdum. Bu şehir benim şehrim. Babamın şehri. Babamın babasının şehri. Onun da babasının şehri. Onun da büyük babasının şehri. Ve bu şehirde yaşamaya devam edeceğim. Kayseri bunlardan evvel çok güzel, yaşanılır, hepimizin gerçekten samimiyetle temiz olduğuna inandığımız bir şehirdir. Ama bugün Kayseri'de hangi kuruma el atsanız pis kokular geliyor. Azıcık deşileseniz irin akıyor. Bunu temizlemek hepimizin boynunun borcu. Şu anda mevcut Kayseri yolsuzluk dosyası dışında savcılıklarda devam eden bizlerin verdiği ona yakın şikayet dosyası var. Değişik konularda. Nereden pis koku geliyorsa oraya dokunacağım. Nereden irin akıyorsa orayı temizleyeceğiz hep beraber. Yıkıldıkları yere kadar kovalayacağız. Bu şehir bizim şehrimizdir. Cumhuriyet Halk Partisi ve temizliği, dürüstlüğü bu şehirde hep beraber iktidar yapacağız. Buna olan inancımla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.